Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımın yakın zamanda neler bekliyor olacak, neler yaşayacaksınız? Tabii ki lütfen kendinize fincan açıldığı andan itibaren uyumlu bulduklarınızı kabul edin arkadaşlarım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Destek olan, abone olan, yorum atan, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım açıklama kısmına da adresimi bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir gün olur, güzel bir hafta olur. Şimdiden sizlere hiç vakit kaybetmeden fincanınızda yakın zamanda neler yaşayacaksınız? Hemen bunlara bir göz atalım, bir bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. İlk şöyle fincanımızın dışından başlayalım. Bazı meraklarınız var diye ümit ediyorum şurada. Şimdi bir kere fincanınızın içini gördüğümde benim bir kere içimi açtı. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu hayatta şu ana kadar sabır gösterdiğiniz konuların yakın geçmişte çiçek vermeye başladığını anlatıyor. Belki ama ben şu anda değişen bir şey görmüyorum diyebilirsiniz. Her şey aynı diyebilirsiniz. Bu monotonluk hep aynı. Uzun zamandan beri benim hayatıma güzel bir şey dokunmadı diyebilirsiniz. Tabii ki ben size şöyle söyleyeceğim arkadaşlarım. Bu olumlu enerjilerin size doğru yolu çıkması, hak ettiğiniz, nasibiniz olan değerlerin yaşamınıza doğru çekilmeye başladığı anlamına geliyor. Çok gecikmez diye tahmin ediyorum ve hissediyorum arkadaşlarım. Fakat bir iyileşme süreciniz var. Ve siz bu iyileşme sürecine girdiğiniz için bu başlamış. Bunu bilmelisiniz ve bu iyileşme sürecini tamamladıktan sonra bu güzelliklere kucak açacağınızı söyleyebilirim arkadaşlarım. Şimdi fincanınızın içinde, yani burada saçları çok uzun demeyeceğim ama yine normal bir boyutta saçları olan bir bayan. Orta boylarda şöyle omuzlarının aşağısında saçları var. Koyu renkli saçları var. Orta boylarda ve minyon tipli bir bayan. Elinde bir çantayla birlikte geliyor. Yani bu çanta sizin evinize tamamen mi geliyor? Yoksa artık o geçmişteki o gemileri yakmış mı?
Yani sığınacak bir liman mı arıyor? Bunun için mi geliyor? Bunu da yakın zamanda ilk başta telefon haberini, sonra kendisini pat diye karşınızda göreceksiniz. Bu bayanın gelişi temelli olacak arkadaşlar. Yani böyle gelip bir gitme yaşamayacak. Temelli gelmeyi zaten aklına koymuş. Belki yurt dışındadır, belki ayrılmak istiyordur uzun zamandan beri. Tamamen buna bağlantılı diye düşünüyorum. Şimdi burada büyük ve sevindirici kısmeti vurgular arkadaşlarım. Çok güzel bir tılsım var bir kere. Şu sıralar fazla şanslı olacaksınız anladığım kadarıyla. Şanslı demiyorum, fazla şanslı diyorum. Hayatınızda sorun olan noktalar ben sürpriz bir şekilde iyiye gideceğini söyleyebilirim. Maddi olarak özellikle beklemediğiniz bir kazanç var mı bilmiyorum ama inşallah ki bunu şaşkınlıkla karşılar. Hiç beklemediğiniz anda ulaşır arkadaşlarım. Şimdi burada aşk hayatınızda kendiniz için en doğru kişiyi zaten bulmuşsunuz ya da bulmak üzeresiniz. Tabii ki maddi durumunuzdaki rahatlama, ilişkinize eğilmeniz ve ilerlemeniz konusunda sizi birazcık rahat kılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü cebinizde paranız varsa kalını da çorap söküğü gibi geliyor zaten. Tabii ki ilgi ve şefkat, sadakat, doğruluk açısından baktığımda sevdiğiniz kişiden verdiğinizin daha fazlasını alacaksınız. Siz ona bunları vereceksiniz ya, o da size aynısını verecek. Bugüne kadar hiç yaşamadığınız bir şey değil mi? Yani bu ilişkiniz aslında tam anlamıyla ilişkiniz anlamını verecek gibi duruyor. Çok güzel bir anlam taşıyacak. İnşallah güzel insanları çıkartır Allah karşınıza arkadaşlarım. Ve hemen burada düşünen 25 ya da 35 yaş arası bir erkek. Buğday tenli bir erkek. Yalnız bu çok fazla nedense yaşına rağmen, genç yaşına rağmen çok fazla düşüncelere dalmış. Bu düşünceleri aslında benim hoşuma gitmedi. Neden? Tam bu yaş aralığındaki erkeklerin daha kıpır kıpır olması gerekiyor. Bu daha durgun, daha durmuş ya da durdurulmuş ya da kalbinde gerçekten büyük bir acı yaşıyor ya da bir ayrılık acısı yaşıyor. Şu anda tamamen kendi köşesine çekilmiş, kara kara düşünüyor arkadaşlar. Yani bunun açıklaması olamaz. Sadece konuşmayı deneyin. Etrafınızda böyle birisi varsa sadece konuşun. Onun açılmasını sağlayın. Bu sıkıntıların gelip geçeceğini, bunun da onun yaşaması gerektiğini söyleyin ve ona moral olarak en azından manevi olarak yanında olun ki bu kişi de bu kara kara düşüncelerden birazcık sıyrılsın diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada <clears throat> Gelecekle alakalı anlatılması zordur. Ne görüyorsak ona göre yorum yapıyoruz. Tabii ki geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Yakın zaman falları olduğu için de 3 aşağı 5 yukarı yaşayacağınız şeyler konusunda sizlere yol gösteriyorum arkadaşlarım. İnşallah olumlularını kabul ediyorsunuzdur. Şimdi burada sevdiğiniz kişinin işi sebebiyle maddi daralma ihtimaline karşı sizi uyarıyor. Yani eşinizdir, nişanlınızdır, sevgilinizdir. Yani o kişi maddi zorluklar yaşarken sizin biraz daha onun gibi davranıp biraz sıkı tutmanız gerekiyor maddi açıdan. Yani çok fazla bir şey istememeniz ya da çok lüks yerlere gitmemeniz, çok lüks hediyeler istememeniz. Yani onu tam bu darlık sürecinde birazcık rahatlatmanız ve hafifletmeniz gerekiyor. O yüzden buna karşı sevdiğiniz kişinin maddi durumuyla alakalı size falınız uyarı veriyor arkadaşlarım. Bugün düne göre daha kontrollü bir bütçe kullandığınızı görebiliyorum. Fakat tabii ki bu meblağ ileride biraz daha azalmak zorunda kalabilir durumlar düzelene kadar. Dolayısıyla biraz fedakarlıkta bulunmanız gerekecek maddi olarak. Tabii alışveriş, bakım ya da gezi gibi hayatınızda keyfi olan şeylerde daha farklı bakabileceksiniz artık. Yani karşı taraf o rahatlığı bugüne kadar size vermiş olabilir ama bundan sonra birazcık maddi olarak sizi birkaç sıkıntılı durumlar bekliyor. Tabii ki bu sıkıntılı dönem içerisinde birbirinize sert yaklaşımda bulunabilir ve aranızdaki dengeyi sarsabilirsiniz. Şimdiden bu duruma hazırlıklı olmanızı ve daha anlayışlı bir tutum takınarak ilişkiniz için aslında ona destek görevini üstlenmeniz gerekiyor. Bunu da yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Unutmayın ki bunun geçici bir durum olduğunu aklınızdan lütfen çıkarmayın. Çünkü bunu neden söylüyorum? Şimdi varken iyi, yokken kötü mü olacak? Tabii ki öyle olmayacak. Yani bunun bir dönem ve bu durumun düzeleceğini kabul ederek dinleyin arkadaşlarım. Şimdi burada uzun boylu bir erkek çıkmış. Bayağı da cüsseli. Şu belden yukarısı iri çıkmış arkadaşlarım. Yalnız bunun kafasının üstünde bir tavus kuşu var ki öyle böyle değil. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Bu erkek nasibiyle başka bir haneye gidiyor. Artık evlenecek damat mı oluyor? Evlenecek gelin mi alacak? Yani bu kişinin evliliği çok güzel olacak bir kere, bu bir. Demek ki karşısındaki insan onun ruh eşi olacak. Tam da istediğine göre, ailesinin istediğine göre birisini bulacak. Bu erkeğin ben 35 yaş üstü olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir düşüncedeyse hiç düşünmesin. Bu evlilik onun için hayırlı olacak arkadaşlarım. İnşallah tabii ki bütün evlenenler için yaptıkları yuvalar, kurdukları yuvalar hayırlı olur arkadaşlarım. Şimdi bakalım tabağımız bize yakın zamanda sizin yaşayacaklarınızla alakalı neler söyleyecek?
Şöyle gösterelim. Şu da tabağımız arkadaşlarım. Vallahi iki tane büyük haberiniz var. Yani küçük demeyeceğim artık, baya bir büyük haberiniz var. Birisi bir kişinin evliliğiyle alakalı. Hiç düşüncenizde yok ve o kişiyi asla evlenmez gözüyle bakıyorsunuz. Bu kişiden bomba bir evlilik haberi alacaksınız. Bu bir. Bunun akabinde bunu dışarıdan alacaksınız. Bu haberi bunun akabinde hanenizin içinde size çok güzel müjdeli büyük bir haber verecek olan bir kadın var. İnşallah bu kadın bir hamilelik haberi verir. İnşallah okulluyla alakalı verir. İnşallah işiyle alakalı o güzel haberi sizlere verir. Vallahi hanenin içine bu yakında gelecek olan iki büyük haberden ikisini de söyledim. Şimdi bunun hemen yan tarafında hanenizin dışında, yani sizin evinizin etrafından bahsediyorum aslında. Evet, memnunsunuz, seviyorsunuz ama bir durum oluyor ki orada yaşamak istemiyorsunuz ve gerçekten nefret ediyorsunuz. Bugünlerde de o durumu yaşıyorsunuz. Bazen evinizi seviyorsunuz ama etrafındaki insanları sevmiyorsunuz demek ki. Bugünlerde hiç evden çıkasınız yok ya da dışarı çıktığınızda eve giresiniz yok. Yani böyle bir tuhaf ruh hali içindesiniz. Tabii ki o evde, oturduğunuz evde huzur çok önemli. Eğer bunu evin içinde sağlayıp dışarıda kaçırıyorlarsa, bu huzuru bozuyorlarsa demek ki dışarıdaki insanlarda büyük ölçüde problem var. Demek ki görüşmeyeceksiniz. Araya mesafe de koymayın. Bence direkt kestirip atın. Yani siz evinizde huzurlu olup sizi dışarı çıktığınızda huzursuz bırakıyorlarsa onlarda ciddi ciddi problemler var demektir. O yüzden ya kestirip atacaksınız ya da oradan taşınacaksınız. Eğer taşınma ihtimaliniz de yoksa demek ki ne yapıyoruz? Sizin huzurunuzu bozan, sizi üzen bu kişilerden uzak duruyorsunuz. Onlar durmuyorlarsa bunu siz yapın arkadaşlarım. En azından bu kişilerle muhatap olmak zorunda kalmazsınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.